Esselamu Aleyküm. Arapça yedinci sınıf altmış sekizinci sayfa yirmi dokuzuncu dinleme. İstemiye ilel esile vel ecvibe thümme teemmel ma'niha müsteinen bis-suver. Soruları ve cevapları dinle. Sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Keyfe el cev el yevm. Keyfel cevvul yevm. Keyfe nasıl? El cev hava, el yevm bugün. Bugün hava nasıl? El cev mumtir. El cev mumtir. El cev hava, mumtir yağmur, hava yağmurlu. Hel sete'huzu el mizalle ma'ak. Hel mami sete'huzu alacaksın. Hel sete'huzu alacak mısın? El mizalle şemsiye, ma'ake beraberinde. Beraberinde şemsiyeyi alacak mısın? Naam se'ahuzuha. Naam evet. Se'ahuzuha onu alacağım. Evet onu alacağım. Keyfe el cev el yevm. Keyfe nasıl? El cev hava. El yevm bugün. Bugün hava nasıl? El cev gaim. El cev hava. Gaim bulut. Hava bulutlu. Keyfel cevvu el yevm. Bugün hava nasıl? El cevvu asif. El cevvu hava. Asif rüzgar. Hava rüzgarlı.